Kahramanmaraş Valisi Ömer Faruk Çoşkun, Divanlı Mahallesi muhtarlığını ziyaret ederek tam kapanmayı anlattı ve muhtar ve muhtar azaları ile mahallenin sorun ve sıkıntılarını dinledi. Muhtar Atilla Erimhan karşılamada çiçek takdim ederken, birinci aza Hasan Tandoğru ise kendi işletmesinde ürettiği ev bıçağını hediye etti.
İyisiniz. Nerede bunu üretiyoruz?
Çarşı başında söz vermiştim bana gelirim diye valim, bekliyoruz hala.
Çarşı başında. Heh. Vallahi işte pandemi bitsin diye bekliyoruz. <laughs> Tamam, yerini öğrenelim inşallah, tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
En yakın zamanda bir inşallah şey yaparız, oldu mu?
Bundan bekleriz.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Evet, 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 evet. Evet. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Evet, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Burası ne böyle? Ee, muhtarım?
Üst katım e, şey, şu anda şey kıyafetlerle dolu.
Anladım, size ait yani.
Özel şeylerle dolu.
O şey olduğu zaman, evet, evet.
İlk dönemde yapıldı.
Söz verdi gelip
Ne olarak, salon salon olarak mı?
Tabii daha önce de tema kullandı. Şu onlara verdim.
Ha. Evet.
Temada yeri abimize kullanmış.
Köy oldu işi.
Evet. Komşu kimler var? Bu komşu okul mu?
Okul evet, zaten toplantılarda ben söylerdim işte.
Hoş geldiniz. Buyurun. Evet.
Herkes bir divan diyor. Mesela atıyorum da Avşin Bey.
Evet.
Araştırma mutlaka divanından bir yeri çıkar.
Evet, evet.
Maceren dayım da.
Bitti. Karşı. Vasıfiyete karşı.
Evet, evet.
Onun için eski bir mahalle ama
Evet. Kaç hane var şu an?
hane olarak bitti.
Maceren dayım. Annemin dayısı.
Ee, ilk seçiminde ben üç yıllık muhtarım, beş yıl süre işte
Oo.
Seçim, şey, seçmen sayısı.
Maraş'ı bura belediye.
Hayırlısı ya, hayırlısı. Her, her yerin, herkesin bir dönemi var.
İnşallah.
<laughs> Zamanı gelince geçince bitiyor yani. Bu işler böyle.
Evet.
Hayırlısı inşallah. Hayırlısı. Evet, müdür Bey, siz nasılsınız?